Ay, hayır, ay.
Gruplar halinde dolaşıyorlar, bir anda saldırıyorlar. Sokaklarda başıboş gezen köpeklerin sayısı her geçen gün artıyor.
Sayılarının 10 milyona yaklaşmış olduğu verisini devletten aldık. Bu sayı yaklaşık 6 ay öncenin sayısıydı ve bunlar bir yavrulama dönemini geçirdi.
Tehlikenin boyutu rakamlara yansıdı. Bu yıl köpeklerin saldırısına uğrayanlardan 27 kişi öldü. Son olarak Bitlis'te 10 yaşında bir çocuk canından oldu. Peki köpekler neden saldırıyor? TRT Haber İstanbul Fatih'te ilçe belediyesine ait tedavi merkezinin yolunu tuttu, uzmanlarla görüştü.
Köpekler de kurt soyundan geliyor biliyorsunuz, aynı ailedeler, kanin ailesindeler. Onlarda içgüdüsel olarak gruplaşma, çeteleşme vardır. Onların arasında da iletişimde bir hiyerarşi vardır. Onların içgüdüsel hiyerarşisidir bu. Kimileri alfa doğal, kimileri beta. Bunun için savaşırlar hatta, alfa olmak için savaşırlar. Bir dişi vardır, onun için savaşırlar.
Sürüyü dağıtmanın yolu da sürüye liderlik eden köpeği tespit etmek.
Onların alfalarını bulmaya çalışıyoruz biz özellikle o çeteyi dağıtmak için. O alfayı alıyoruz, kısırlaştırıyoruz.
Köpek sürüleri özellikle geceleri sokaklarda avlanma içgüdüsüyle hareket ediyor. Aç kaldıklarında veya üreme dönemlerinde ise tehlike saçıyorlar.
Hükümetimizin bir an evvel bir olağanüstü hal çıkartıp sokaktaki bütün başıboş köpekleri toplayıp, tabii ki toplamadan önce hızlı bir şekilde bu sokak köpeklerin popülasyonunu karşılayacak çok hızlı şekilde tel çitlerle çevrilmiş alanlar yapıp köpekleri oraya alıp işte dişi erkek ayırabilir. Ayırıp ondan sonra kısırlaştırmasını yapabilir.
Sokak köpeklerinin toplanarak bir yere kapatılmasının ben doğru bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta her şeyin bir aşısı var, tedavisi var, ilacı var.
Yani barınaklar evet, doğru, çok iyi koşullar sağlanmaya çalışılıyor. Ancak tabii ki özgürlük başka bir şey.
Türkiye'de sokak hayvanlarının bakımı ve tedavisine belediyeler öncülük ediyor. Burada da gördüğünüz gibi hayvanlar bir süre tedavi merkezi ve barınaklarda misafir ediliyor. Ancak uzmanlar sorunun kökten çözümü için bir öneride bulunuyor. Hayvanların tedavisi yapıldıktan sonra mutlaka sahiplenilmesi gerektiğini düşünüyorlar.
Özellikle barınaklarda bir sürü sahipsiz hayvan sahiplenilmeyi bekliyor. Ve hepsinin barınaktaki bir hayvanın mutlaka kısırlaştırılma işlemi yapılmış oluyor. Kuduz aşısı mutlaka tam oluyor. Yani güvenerek barınaklara gelebilirsiniz bu konuda sahiplenmek için.
İçişleri Bakanlığı'nın Ocak ayında yaptığı ankete göre katılımcıların %35'i köpekleri tehlikeli buluyor. Köpek saldırılarının ölümlere yol açması bu korkuyu daha da besliyor. Konuyla ilgili görüşler farklı olsa da başıboş köpek sorunu çözülmeyi bekliyor.